Arkadaşlar merhaba, ben Çınar Kabadayı. YouTube kanalıma abone olun. Devamı gelecek demiştim ya, geldi. Arkadaş yine bir şeyler oluyor. Değil mi kardeşim? Hadi yürü dönelim oraya.
Evet. Kapat videoyu.
Al. Devam ediyor. Kapatmayayım, uzun olacak. Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Like atın. Bu saatten sonra videoların bir kısmı kısa, bir uzun olacak. Veliciğim el sallar mısın kameramıza? Oğlum nereye gidiyorsun? Buradaydı ya. Şaka şaka oraya gidiyoruz. Küfür etme ha.
Taşa mı geçen?
Küfür etme, küfür etme. Ka- videodayız. Abone olun, devamı gelecek.
Videoda mı?
Devamı pazar günü gelecek. Veli bunları alalım mı? Ne diyorsun?
Oğlum ya.
Bunları alalım oğlum. Arkadaşlar bunlar daha güzel. Ben diyorum bunu alalım. El salla bakayım kameraya. Şş. El sallasana. Sizi çok seviyor. O da kanal açtı. Abone olun. Onun da kanalına. Ne dersin arkadaşlar? Bir şey söylemek ister misin Veliciğim? Bir şey söylemek ister misin kanalın hakkında?
Yok.
Söyle oğlum. Abone olsunlar de bir şey de.
Abone olun.
Bildirim versinler değil mi?
Aynen açsınlar.
Like atsın mı?
Tabii.
Abone olmayın boşun ya. Şey geçiyorum. <laughs> E şaka yaptım arkadaşlar.
Biliyorum.
Abone olun. Devamı gelecek. Böyle tarz videolar için like atın. Hadi görüşürüz.